Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsi Burada.
Seyran Hanım, gerçekten tek korkunuz sevdiklerinizin sizin hasta olduğunuzu öğrenmesi mi?
Yani ben ölüp gideceğim zaten. Ama onlar hayatlarına devam etmek zorundalar.
En başından bir plan yapabilmiş olsaydı.
En iyi plan senin yem olmandı.
Allahu Teala Orhan Bey'e olmayan her türlü hasleti fazlasıyla Ferit Bey'ime vermiş.
Senin her yaptığınla gurur duyuyorum. Baba. Doğrunla yanlışınla her yaptığımla gurur duyuyorum Ferit. Senin her zerrenle gurur duyuyorum. Senin her zerreni çok seviyorum.
Anlayacağın o ki Korhanların kökünü kazımadan olmuyor.
Sen bu Korhanların oğlunu alacaktın.
Karışma benim işime. Sürpriz.
Size sahip çıkan birileri var mı?
Ferit.
Peki, siz hiç kendinize sahip çıktınız mı?
Hazır mısın abicim? Hazırım abi.
Kıpırdama!
Oğlum. Bir işin de doğru düzgün olsun senin. Korkak. Baba! Oğlum!
Ne yapsam olmuyor. Tam oldu diyorum, yine olmuyor.
Yapma bunu bana baba, ne olur yapma.
Ne yapsam yaranamıyorum.
Baba!
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsi Burada.